Güvenlik görevlisi Murat Aras iki yüz arkadaşıyla birlikte yılbaşında işten kovuldu. Protesto için eylem düzenlediler. Kucağında minik kızı Tuana da vardı. Gözyaşlarına hakim olamadı. İşte o an eylemin en yürek burkan görüntüsü kaydedildi.
Önce sarıldı, sonra gözyaşlarını sildi. Neden olduğunu anlamasa bile babasının üzülmesine gönlü razı olmadı. Elinden geldiği kadar yardımcı olmak istedi ama bu görüntü yürekleri sızlattı.
Bu ekmek davasıdır, ekmek mücadelesidir.
beş yaşında Tuana Aras, babası diğer arkadaşları gibi yılbaşı gecesi işsiz kaldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden çıkarılanlar protesto için toplandı. Açıklama beklediler. Tuana da eylemdeydi. O da ne anlama geldiğini bilmese bile slogan attı. Babası Murat Aras o anlarda gözyaşlarına hakim olamadı.
bir Aralık iki bin on beşte çıkardılar. Üç tane çocuğum var. Önce Allah'ın sonra benim. Evim kira. Yani bunların yaptığı bilmiyorum ya. Bir şey diyemeyeceğim.
iki bin on dört yılında beş yüz özel güvenlik çalışırken bu yıl yapılan ihale ile sayı azaltıldı. iki yüz kişi işten çıkarıldı.
Gerekçe yok yapacağım. Sadece sizden çalışmak istemiyoruz, düşünmüyoruz diye böyle bir telefon geldi.
İşten çıkarılanlar belediye binasına yürüdü. Çevik kuvvet binaya yaklaştırmadı. İşçiler belediye başkanı Menderes Türel'le görüşmek istedi ancak elleri boş döndüler. O eylemden geriye Tuana'nın babasının tesellisi kaldı.